Selam, sana özel bu derinlemesini incelemeye hoş geldin. Bugün e, tarihin hem çok konuşulan hem de belki biraz karmaşık bir dönemine, bin sekiz yüz yetmiş bir Paris Komünü'ne odaklanıyoruz.
Evet, selamlar. Çok önemli bir konu gerçekten.
Elimizdeki temel kaynak Karl Marx'ın o dönemi sıcağı sıcağına yazdığı Fransa'da İç Savaş eseri ve tabii konuyla ilgili başka analizler de var. Amacımız ne?
Amacımız aslında şu, bu kısa ömürlü ama tarihi sarsan deneyi anlamak. Yani nasıl ortaya çıktı, Marx neden bu kadar üzerine durdu, ne gibi dersler çıkardı?
Ve tabii bugün bize ne söylüyor, değil mi? Özellikle tarihin böyle dönüm noktalarına, toplumsal hareketlere meraklıysan eminim ilgini çekecektir. Hadi başlayalım o zaman.
Başlayalım. Paris Komünü dediğimiz şey, yani sadece bir ayaklanma değil, tarihteki ilk işçi sınıfı iktidarı denemesi olarak görülüyor. Bu yüzden çok önemli.
Marx'ın analizi de bu yüzden mi bu kadar merkezde?
Kesinlikle. Çünkü Marx sadece hani dışarıdan bakıp not almadı, olayların içindeydi bir nevi. Enternasyonal aracılığıyla bağları vardı. Ve bu deneyimden hem kendi teorisi için hem de gelecek için çok önemli sonuçlar çıkardı. Yani kaynaklarımız hem olayın kendisini hem de altındaki o derin teorik tartışmayı bize sunuyor.
O zaman en başa gidelim. Komün nasıl patladı? Sanırım bin sekiz yüz yetmişteki o Fransa-Prusya Savaşı kilit rol oynuyor.
Aynen öyle. Fransa İmparatoru üçüncü Napolyon, Sedan'da Prusyalılara yenilip esir düşünce, Paris'te ikinci İmparatorluk bir anda çöküyor. Büyük bir boşluk oluşuyor.
Ve o boşluğu doldurmak için geçici bir hükümet kuruluyor, Ulusal Savunma Hükümeti.
Evet ama adı ulusal savunma olsa da kaynaklar bize gösteriyor ki bu hükümetin asıl derdi pek de savunma değil. Daha çok sağ cumhuriyetçiler ve monarşi yanlılarından oluşuyor.
Yani niyetleri farklı mıydı?
Niyetleri Bismarck'la, yani Prusya şansölyesiyle bir an önce anlaşıp belki de monarşiyi geri getirmekti. Yenilginin faturasını da yeni kurulan cumhuriyete yıkmak istiyorlardı. Paris halkının o vatansever coşkusuyla taban tabana zıt bir durum yani.
Anladım. Peki o sırada Paris'teki işçi sınıfı ne durumdaydı? Komün bir anda mı ortaya çıktı yoksa bir birikimin sonucu muydu?
Çok doğru bir nokta. Komün kesinlikle gökten zembille inmedi. Paris işçi sınıfı o yıllarda hem sayıca çok artmış, bin sekiz yüz altmış altıda neredeyse dört yüz elli bin işçi var şehirde, hem de daha önemlisi örgütlü. Dernekler var, sendika benzeri yapılar var, kooperatifler kurulmuş. Birinci Enternasyonel, yani Marx'ın da içinde olduğu Uluslararası Emekçiler Derneği Fransa'da epey güçlü. üç yüz bin üyesi olduğu söyleniyor.
Siyasi olarak da bir çeşitlilik var sanırım. Blanşiciler, Proudhoncular.
Evet evet. Blankiciler daha böyle sıkı örgütlü, devrimci bir darbe yanlısı, Proudhoncular daha anarşizan, kooperatifçi bir çizgide.
Bir de tabii Marksist düşüncenin etkisi yavaş yavaş artıyor. Yani komün böyle canlı, hareketli bir zeminde ortaya çıktı.
Marx'ın ilk tepkisi neydi peki? Savaş başladığında ve sonra imparatorluk yıkıldığında?
İlginç bir durum var orada. Savaş başlarken Marx, enternasyonal adına tamam Napolyon yenilsin bu Fransa için iyi olur ama Alman işçileri Prusya'nın peşine takılmasın diyor. Hatta imparatorluk yıkıldıktan hemen sonra Eylül bin sekiz yüz yetmişte yani komünden aylar önce Paris'te bir ayaklanma olursa bunun çılgınlık olacağını söylüyor.
Neden çılgınlık diyor?
Çünkü koşullar çok kötü. Şehir Prusya kuşatması altında, Fransa'nın geri kalanından kopuk. Marx böyle bir durumda erken, izole bir ayaklanmanın kolayca ezileceğini düşünüyor. İşçi sınıfının henüz hazır olmadığını, burjuvazinin cumhuriyeti bir süre daha idare etmesinin belki daha stratejik olacağını düşünüyor.
Ama on sekiz Mart bin sekiz yüz yetmiş birde halk ayaklanıyor ve komün ilan ediliyor. Marx ne yapıyor o zaman? Ben demiştim mi diyor?
Hayır, işte burası çok ilginç. Marx'ın ne kadar pragmatik olduğunu gösteriyor. Başta uyardı evet. Ama Paris işçileri bir kere harekete geçince onları yalnız bırakmıyor. Tam tersi, komünü tüm gücüyle destekliyor. Olayları an be an izliyor, analiz ediyor, Fransa'da iç savaşı yazıyor, adeta komünün tarihçisi oluyor.
Sadece yazmakla kalmıyor anladığım kadarıyla.
Aynen. Enternasyonel üzerinden güvendiği kişilerle, mesela Auguste Serrailier ile Paris'teki komüncülerle temas kuruyor. Tavsiyeler veriyor, akıl hocalığı yapmaya çalışıyor. Hatta kuşatma altında iletişim kurmak için özel yöntemler kullanılıyor.
Ama desteklerken eleştiriyor da, özellikle ilk günlerdeki o Ulusal Muhafızlar Merkez Komitesi'nin hataları, ölümcül hatalar diyor bunlara. Neydi onlar?
Evet, Marx'a göre iki büyük hata var. Birincisi, on sekiz Mart'ta Thiers hükümeti ve ordu apar topar Paris'ten kaçıp Versay'a sığınınca hemen peşlerinden gitmemeleri.
Neden gitmeleri gerekiyordu?
Çünkü o anda Versay'daki güçler çok zayıf, dağınık, moralsiz. Marx diyor ki hemen gidip ezmeliydiniz. Bu fırsatı kaçırınca düşmana toparlanma, güçlenme şansı verdiler. Bu askeri açıdan affedilmez bir hataydı ona göre.
Anladım. İlk darbeye indirmekte tereddüt yani. Peki ikinci hata neydi?
İkincisi de bununla bağlantılı aslında. Merkez Komite hani sanki zorla iktidara almış gibi görünmek istemiyor belki de, askeri harekata öncelik vermek yerine komün seçimlerini organize etmekle uğraşıyor. Seçimler önemliydi tabii meşruiyet için ama Marx'a göre ilk iş karşı devrimin merkezi olan Versay'ı halletmekti. Değerli zamanı kaybettiler diyor.
Devrimi Paris dışına taşımak, diğer şehirlerle bağlantı kurmak gerekiyordu.
Bu askeri ve siyasi hataların yanında bir de şu meşhur Fransız Bankası meselesi var. Marx buna çok takılmış galiba.
Hem de nasıl? Marx için bu, komünün en büyük zaaflarından biri. Fransız Bankası o zaman özel bir kurum ama devletin hazinesi gibi. Marx diyor ki derhal el koymalıydınız.
Neden bu kadar önemliydi banka?
İki sebebi var. Birincisi, komüne inanılmaz bir para kaynağı olurdu. Kendi işlerini finanse ederlerdi. İkincisi, daha da önemlisi, Versailles'daki Thiers hükümetinin nefesini keserdi. Parasal dayanağını yok ederdi. Düşmanı ekonomik olarak boğarlardı yani.
Peki neden yapmadılar? Bu kadar barizse niye çekindiler?
İşte orada komün içindeki farklı fikirler devreye giriyor. Özellikle Proudhoncu etki. Onlar özel mülkiyete, hele ki banka gibi yerlere dokunmaktan çekindiler. Daha çok adaletli değişim, kredi mekanizmaları falan gibi şeylerle çözebileceklerini sandılar. Bankadan borç istediler sadece. Banka da onları oyaladı. Marx bunu devrimin mantığını, siyasetle ekonomi arasındaki o bağı görememek olarak değerlendirdi. Büyük bir hata.
Anlıyorum. Bu hatalar zinciri yenilgide rol oynamış belli ki. Peki Marx bu kısacık ama yoğun deneyimden hangi temel dersleri çıkardı? Fransa'da iç savaşta ne anlatıyor bize? Sonuç neydi onun için?
Marx için komün her şeyden önce geleceğe dair bir umuttu, bir modeldi. İşçi sınıfı iktidara gelince ne yapabilir? Nasıl bir devlet kurabilir? İşte komün bunun ilk örneğiydi. Bu yüzden ona proletarya diktatörlüğünün yani işçi sınıfı egemenliğinin nihayet keşfedilmiş politik biçimi diyor.
Yani sosyalist devletin bir prototipi gibi mi?
Aynen öyle. Gelecektekilerin bir embriyosu adeta. Sadece bir isyan değil, yeni bir devlet formuydu bu.
İkinci önemli ders de sanırım eski devlet yapısıyla ilgiliydi. Onu devralıp kullanamazlar mıydı?
Kesinlikle hayır. İşte bu çok kritik. Marx diyor ki, komün bize gösterdi ki, işçi sınıfı burjuvazinin o hazır devlet makinesini, ordusunu, polisini, bürokrasisini olduğu gibi alıp kendi çıkarına kullanamaz. Bu makine baskı için kurulmuş. Dolayısıyla bu eski devlet aygıtını parçalamak, yıkmak gerekiyor. Marx buna teorik olarak daha önce de değinmişti ama komün bunun canlı kanıtı oldu.
Bu anarşistlerin devlet fikrinden de ayrılıyor o zaman.
Evet, bu da üçüncü ders. Anarşistler, hani devleti hemen yok edelim diyorlardı. Marx ise komünden yola çıkarak diyor ki, hayır, önce burjuva devletini yıkıp yerine işçi sınıfının kendi devletini yani geçici bir proletarya diktatörlüğünü kurmak lazım.
Ama bu yeni devlet de eski baskıcı devlet gibi olmayacak, zamanla sönümlenecek.
Belki de en çarpıcı derslerden biri komünün kendi iç işleyişiydi. İnanılmaz demokratik uygulamalar var anlattıklarına göre. Fark neydi normal parlamentodan?
İşte burası gerçekten etkileyici. Sadece yetmiş iki gün sürmüş olmasına rağmen inanılmaz radikal demokratik adımlar atıyorlar. Burjuva demokrasinin o temsili ama halktan kopuk yapısına karşı capcanlı bir alternatif sunuyorlar.
Ne gibi şeyler mesela?
Mesela sürekli orduyu ve polisi lağvediyorlar, yerine silahlı halkı yani ulusal muhafızları koyuyorlar.
Seçimle gelme ve geri çağrılma hakkı da var sanırım.
Aynen. Bütün görevliler, yargıçlar bile seçimle geliyor. Ve en önemlisi halk memnun kalmazsa onları görevden alabiliyor. Hesap verebilirlik yani.
Maaşlar konusu da ilginç.
Çok ilginç. En yüksek memurun maaşı bile vasıflı bir işçinin maaşını geçemez diyorlar. Yani o makam mevki hırsını, bürokrasiyi kırmak istiyorlar.
Yasama ve yürütme bir arada mıydı?
Evet, komün meclisi hem karar alıyor hem uyguluyor. Hani laf üretmek yerine iş yapan bir meclis hedefleniyor. Kilise devletten ayrılıyor, eğitim laik, parasız, zorunlu hale getiriliyor, adalet parasız oluyor.
İşçi hakları.
Orada da önemli adımlar var. Asgari ücret, gece çalışmasının yasaklanması, işveren cezalarının kaldırılması, terk edilmiş fabrikaların işçi kooperatiflerine devredilmesi gibi planlar. Ve tabii halkın doğrudan katılımı. Mahalle kulüpleri, komiteler. İnsanlar doğrudan yönetime katılıyor, tartışıyor, öneriyor, müthiş bir canlılık var.
Sadece yetmiş iki günde bütün bunları hayata geçirmeye çalışmak gerçekten baş döndürücü. Ama sonra trajedi. Neden yenildi komün?
Birkaç temel neden sayılıyor. Birincisi o askeri hata. Versay'a zamanında saldırmamak. Bu belki de en kritik olanıydı. İkincisi, izolasyon. Paris yalnız kaldı. Diğer şehirlerdeki ayaklanmalar bastırıldı. Köylülerin desteğini alamadılar.
Prusya kuşatması da etkili oldu tabii.
Hem kuşatma hem Versay propagandası hem de Bismarck'ın yaptığı o şey, yani Thiers'e yardım etmek için esir Fransız askerlerini serbest bırakması. Düşünebiliyor musun? İşçi devrimine karşı eski düşmanlar birleşiyor.
Üçüncü neden banka meselesiydi sanırım.
Evet, Fransız bankasına el koymamak. Hem parasız kaldılar hem de düşmanı finanse etmiş oldular dolaylı yoldan. Ve dördüncü, belki de en temeldeki neden örgütsel zayıflık. Marx buna çok vurgu yapıyor. İşçi sınıfını birleştirecek, net bir stratejiyle yönetecek, merkezi bir devrimci partinin eksikliği. Farklı gruplar var ama tam bir uyum yok. Karanlıkta el yordamıyla ilerliyorlar diyor Marx.
Ve yenilginin bedeli de çok ağır oldu.
Korkunçtu. O son hafta, kanlı hafta, tam bir katliam. Sadece savaşta değil, sonrasında da Paris sokaklarında binlerce insan kurşuna dizildi. otuz otuz beş bin kişi tahmin ediliyor. Binlercesi hapse atıldı, sürgüne gönderildi.
Lenin'in dediği gibi burjuvazi kendi iktidarı tehlikeye girince gerçekten her şeyi yapabiliyor. Komünün bastırılması bunun en acı örneği.
O zaman toparlayalım. Paris Komünü kısacık ömrüne rağmen inanılmaz derslerle dolu bir deneyim oldu. Marx'ın analizi bize bir yandan işçi sınıfının kendi kendini yönetme potansiyelini, o demokratik ve sosyalist filizleri gösterdi.
Aynen öyle. Ama diğer yandan da stratejik hataların, özellikle de örgütlenme ve liderlik eksikliğinin ne kadar ölümcül olabileceğini gösterdi.
Peki, bütün bunların bugünkü anlamı ne? Bu deneyimden ne kaldı geriye?
Mirası çok büyük aslında. Ezildi ama yok olmadı. Fransa'da Cumhuriyet'in kalıcılaşmasına katkısı oldu. Dünya işçi hareketini çok etkiledi, partileşmeyi hızlandırdı. Enternasyonel Marşı o günlerde yazıldı mesela. Marx'ın dediği gibi işçi sınıfı mücadelesinde yeni bir hareket noktası oldu. Sonraki devrimler, özellikle Rus devrimi, Komün'den hem ilham aldı hem de dersler çıkardı.
O zaman sana dinleyicimize son bir soru bırakalım. Komünün dersleri, devlet gücü, örgütlenme, strateji, hataların bedeli gibi konular bugünün mücadelelerini anlamak için bize ne söylüyor olabilir? yüz elli yıl önceki bu trajik ama kahramanca deneyimden bugüne hangi soruları taşımalıyız? Üzerine düşünmeye değer bence.
Kesinlikle.
Bu derinlemesine incelemede bize eşlik ettiğin için teşekkürler.